Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Emirdağ'daki bahçemizi tanıtacağız. Burada kuzenim var bu arada. Arada o da konuşacak. <laughs> Köpeklerimizi gösterelim. Bir tane burada var. Evet. Bir tane de bu tarafta var. <laughs> Evet, burada kümes var.
Celil, kameranın önünde geç.
Evet, burada tavuklar, kümes var burada. Burada koyun kümesi öyle bir şey var. İşte burada kümesler var. Evet, burada
Depo. Depo şu. Şurada depo.
Şurada depo. Evet, gidelim.
Burada ev var arkadaşlar.
Evet, burada ev var. Bu arada inşaatçılara yaptırmadık, kendimiz yaptık.
Yavaş oradan gelmeyin.
Evet, burada ateşimiz var. Hızlı hızlı. Evin içini gösterelim.
Gerek yok.
Veya gerek yok ya. Böyle burada şeyimiz var.
Kamelya.
Kamelyamız var.
Burada arkadaşlar manzaraya bakın siz.
Evet, biraz aşağı gitmeye başlayalım.
Gelin bir. Arkadaşlar böyle bir manzara nerede var?
Nerede var arkadaşlar?
Siz söyleyin. Varsa bir yer yorumlara yazın. Şurası şurası buradan daha güzel değil. Evet arkadaşlar, burada da böyle ceviz ağaçları falan var. Evet arkadaşlar, aşağı iniyoruz.
Evet. Gidelim, gidelim.
Biraz dağınık burası ama. Evet, burada da arkadaşlar buraya girelim. Evet.
Böyle burası böyle bir yer var.
Kameraya bak.
Evet, burada böyle bir yer var arkadaşlar.
Kameraya bakarak geç. Soğan ekili, marul ekili. Arkadaşlar marullar, soğanlar ve papatyalar var. Papatyaları biz dikmedik ama yine de. Evet, burada ceviz ağaçları. Arkadaşlar burada da dut ağacı var. Dutlar daha olgunlaşmamış tabii ki de.
Buraya girmeyelim.
Evet.
Burası galiba ekili.
Aynen, bir alt yere geçelim. Şurada marullar çok güzel.
Öyle geçeyim ben. Böyle gidiyoruz.
Evet, evet gidiyoruz. Hadi.
Şurada bir tane kamelya daha var.
Şurada bir tane daha var.
Arkadaşlar şurada ikinci kamelya var.
Evet.
Hemen bakalım. Arkadaşlar burası biraz dağınık ama yine de buranın manzarası harika.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Telefon düşmesin. Evet, telefon düşmesin de. Tamam, geri dönelim.
Arkadaşlar su akıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada burada kurt ya da köpek patisi var.
Evet arkadaşlar.
Buraya girmiş. Evet, burada da ekili alan var yine. Daha büyük ama burası. Arkadaşlar burada da aynı ekili alan var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size çok
Önem veriyoruz.
sesi gelmese de kuşların ötüşünü duyuyor olabilirsiniz. Şu ağaçtan bir kuş ötüşü sesi geliyor arkadaşlar.
Evet, bu ağaçtan. Şöyle biraz ileri gidelim.
Evet, burası da alt kat arkadaşlar.
Evet, burası güzel böyle yeşillik bir yer. Şurada dağlar var.
Yat bakayım yere, görsünler seni. Arkadaşlar şimdi yere yatacak.
Evet.
Evet, biraz uyu bakalım. Uyu uyu.
Çok rahat arkadaşlar.
Uyu uyu biraz uyu. Evet arkadaşlar 10 dakika sonra. Hadi uyan uyan. Uykucu. Şşt.
Ne oldu be?
Allah arkadaşlar köpek var.
Evet, saldır.
Arkadaşlar bu köpek bizim değil ve buraya nasıl girdi acaba? Ama saldırmıyor.
Evet, saldırmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar korktum bir anda.
Bu arada arkadaşlar bilerek koydu sandıysanız gerçekten biz koymadık.
Evet arkadaşlar bu köpek zaten bizim değil. Bizim köpeklerimiz orada.
Evet, gösterdik biz size.
Bunu da gösterirdik de kameraya bakıyor. Arkadaşlar galiba CelilBera'nın kanalında gözükmek istedi arkadaşımız. Evet arkadaşlar şimdi şurada bir
Böyle şeyler var.
şuraya girelim. Akarsu var. Evet. Giriyoruz.
Buraya gelirseniz arkadaşlar siz bence buraya girmeyin.
Koş. Biraz hızlı. Arkadaşlar girmesi sorun ama harika.
Asıl çıkması sorun. Girmesi daha kolay, çıkması sorun.
Arkadaşlar ağaca bakın. Evet arkadaşlar.
Evet.
Harika manzara.
Ben de
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyu
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir su yok. Eğer varsa yorumlar açıksa, eğer yorumlar açıksa yazın. Burası şuradan, şurası buradan güzel, şurası var. Evet arkadaşlar. Taşlara tırmana tırmana gidiyoruz. Arkadaşlar YouTuber'ımızı geride bıraktık. Biz hemen koştuk ve onun önüne geçtik. Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Celil de gelsin. Sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, CelilBera da geldi. Arkadaşlar şuraya bakın ya. Nerede var böyle bir yer? Celil gelemedi arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, böyle güzel bir yer yok be.
Nerede var? Eğer varsa buradan güzel bir yer yorumlara yazın bak.
Evet arkadaşlar.
Üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü yorumlara yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yazın bakalım. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomuz Brawl Stars animasyon videosuydu. CelilBera çekti o videoyu da tabii ki. Ben kameramanım. Ben kameramanım. Evet arkadaşlar, lambalara bakın. Lambalar taktık.
Evet arkadaşlar, yapraklar da dökülmüş.
Yılan! Yılan var! Evet arkadaşlar. Celil ne kadar korktu. Yüzünü tam göremediniz ama çok korktu arkadaşlar. Çok.
Arkadaşlar bir an tırstım.
Evet. Arkadaşlar harika. Harika diyorum, başka bir şey demiyorum.
Arkadaşlar suya bir taş atalım. Siz de görün. Böyle.
Güzel, şuraya at gel.
Şurada.
Foşurdayacak.
Oo, çok güzel oldu. Bir tane de büyük taş atalım arkadaşlar.
Arkadaşlar CelilBera bu işi bilmiyor ya. Bu kadar taş atacağız.
Bu kadar taş atacağım.
Ha, hadi aynı anda. Wow!
Oo.
Arkadaşlar kameramız ıslandı.
Arkadaşlar bakın bir.
Evet.
Burada
Çifte bomba. Bombalama.
bombalama atladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hadi.
Bir tane daha taş atacağız. Çok eğlenceli. Ah.
Tamam artık yukarı çıkalım. Arkadaşlar kırmızı lamba.
Ben önden gideyim, ben önden gideyim.
Sarı lamba. Evet.
Mavi lamba. Hepsi var arkadaşlar, hepsi. Arkadaşlar, kenarlarda yengeçler olabilir. Bazen görüyoruz mavi mavi.
Evet arkadaşlar. Nereye gösterelim başka? Başka bir yer kalmadı galiba.
Evet, videoyu nerede bitirelim? Gel şu köpeğin yanında bitirelim. Eğer hala oradaysa. Evet arkadaşlar, köpek gitmiş.
Evet arkadaşlar.
Tamam, o zaman şöyle seni manzaranın tam önüne alalım ve videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar. Buradayım. Görüşürüz. Başka bir videoda görüşürüz.
Abone olun, like atın, yorum yazın.
Unutmayın. Yorumlar açıkta.
Arkadaşlar, sizin için Celil Bera'yı öldüreceğim. Puf puf puf. Ha ha ha. Kanalını ele geçirdim. Lan sen gözün açık mı öleceksin?
Evet, göz açık.
Evet arkadaşlar, bu ölmeyi bilmiyor.
Göz açık ölüyorlar.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoma da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlemediyseniz görüşürüz.
Görüşürüz.